Önemli şifre şu. Ben bu duyguya rağmen sevgideyim. Ben bu duyguya rağmen güvendeyim. Evet, şu anda göğsüm daralıyor. O duyguyu hissediyorsun. O duyguyu işleyeceksin çünkü. O duygu senden açığa çıkacak. O sende var. Bu zamana kadar bastırdın ama kaçamazsın. O duyguyu işlemen gerekiyor.
İşleyip dönüştürmek hocam, değil mi?
Esasında sadece görmek dahi, dönüştürmesen bile hatırlayacaksın. O anda evet bu düşünceden kaynaklı bir duygu. Fakat bunun gerçekliği yok. Bu bana ait değil. Bu duyguyu kabul ediyorum. Bu duyguya rağmen sevgideyim. Bu duyguya rağmen güvendeyim. Bu duyguya rağmen buradayım demek. O duygu tıpkı bir balon gibi sönmeye başlıyor. Her geldiğinde yaptığında bunu, işte bu şahitlikle, gözlemci etkisiyle de doğru orantılı bir şey. Her geldiğinde onu izleyip selamlamak.